Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli hocamız ve M K Y K üyemiz Klinik Doktor Miktat Erten Bey, İl Başkanım Nedir Mert Türk, ilçe başkanlarım, teşkilat mensubu arkadaşlar, kıymetli delegeler, diğer siyasi parti mensupları, Y S K memurları ve emniyet mensupları ve birbirinden kıymetli Cumayeri halkı, hanımefendiler, beyefendiler ve geleceğimizin teminatı olan değerli gençlerimiz. Hepiniz, hepiniz ikinci olağan kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya kurmak için çıktığımız bu kutlu seferde sizlerin inancı ve desteğiyle milli görüş bayrağını burca dikeceğimiz gün yakındır inşallah. Bu başarıya ulaşmamız için ne yapmalıyız? Elbette ki temel ilke ve amaçlarımız çerçevesinde gereken çaba, gayret ve samimiyeti göstermeliyiz. Peki nedir bu temel ilke ve amaçlarımız? Milletimiz tarafından yüzyıllardır benimsenmiş ve özümsenmiş olunan milli görüş zihniyetini temel almalıyız. Hak ve adaleti üstün tutmalıyız. Önce ahlak ve maneviyat anlayışı esas alıp bütün insanlığa ve mahlukata şefkatle muameleyi benimsemeliyiz. Güçlü olanın haklı sayıldığı değil, haklı olanın güçlü olduğu bir dünyanın kurulması temel idealimiz olmalıdır. Her türlü zulme ve haksızlığa, haksızlığı önlemek, iyinin, güzelin, faydalının, adaletin, doğrunun hakim olmasını temin etmek için çalışmalıyız. Öncelikle milletimize olmak üzere tüm insanlığa adalet, refah, huzur ve barış, insan hakları, izzet ve onur sağlamak için çalışıp milletimize karşı dürüst, güvenilir ve şeffaf olmalıyız. Ülkemizin ve milletimizin menfaatlerini daima ön planda tutmalı, millet iradesinin üzerinde hiçbir beşeri güç yoktur ilkesiyle hareket etmeliyiz. Bütün insanlara din, dil, ırk ayrımı gözetmeden adil davranmalı, problem üreten ve sadece eleştiren değil, uzlaşma hedefli, yapıcı bir siyaset izleyip ülkemizi her bakımdan üstün ve saygı duyulan bir konuma ulaştırmak için var gücümüzle çalışmalıyız. Vatandaşlarımızın maddi ve manevi sıkıntılarından kurtulması ve yarınlara güvenle, umutla bakabilmesi için gerekli her türlü çalışmayı azim, gayret ve zamanında yapmalıyız. İşte bizim anlayışımız budur. Bizim anlayışımızda bu ülkenin, bu milletin, bu ümmetin zararına hiçbir anlayışa, kişiye ya da kuruma yer yoktur.
Bu sebepten bu dava saftır ve temizdir. Sizlerden talep ettiğimiz böylesine temiz ve yapıcı siyasetiyle sözüm ona, rakiplerine yani diğer tüm partilere kat be kat fark atan bu anlayışa olan inancınızı her daim yüksek ve diri tutmanızdır. Biz bu davaya gönülden inanıyoruz ve içimizde yaşıyoruz. Rabbim bu heyecanımızı ve inancımızı diri tutsun inşallah. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun inşallah. Allah razı olsun.